Merhabalar Ece Hanım, tekrardan hoş geldiniz. Bu sefer sizi elinizde bir ödülle görüyorum.
Evet, ödülümü aldım.
<laughs> Nasıl hissediyorsunuz?
<laughs> Akşamın bereketi. Ee, çok mutlu oldum. Ee, Black Blue Media ailesine çok teşekkür ediyorum.
Daha nice ödüller dil- dileyelim mi Ece Hanım o zaman?
Tabii ki inşallah başka ödül törenlerinde görüşmek üzere.
İnşallah. O zaman ben sizi başarınızdan dolayı mavi halımızdan ve şıklığınızla uğurluyorum.
Teşekkürler, görüşürüz. <laughs>
Yılın en başarılı astroloğu diyeceğiz. Evet, ECE Çetin'i alkışlayacağız. Alkışlar sevgili ECE ÇETİN için geliyor efendim.
Herkese merhabalar. Her şey sevgiyle başlar. Önce kendimizi sevmek, sonra doğayı sevmek, diğer insanları sevmek, hayvanları sevmek. Her şey. Her şey bir bütündür. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. Blue Black Media ailesine çok teşekkür ediyorum. Ödül alan bütün konukları kutluyorum. Görüşmek üzere.
Tebrik ediyoruz biz de.
Tebrik ediyoruz.
Hemen bir fotoğraf alalım.
Fotoğrafımızı verelim. Ve sevgiyle uğurlayalım sizi. Çok mersi.